Bu beş yüz bin sosyal konut projesiyle alakalı yine izleyenlerimiz soruyorlar. Birçok kardeşimiz başvuru yaptı. Biz o gün başvuru yapın, hani olmazsa geri iade olur demiştik ama yine de yapmayan kardeşlerimiz var. Tam cevaz çıksın diye bekleyen kardeşlerimiz var. Bununla alakalı son güncelleme nedir? Bir gelişme var mıdır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. İfade de buyurduğunuz üzere geçen hafta bununla alakalı dersimizin büyük bir bölümünü bu meseleye ayırmıştık.
Evet.
Ki bu mesele gündemde olması hasebiyle de sizin bu konuyu sual edeceğiniz de öncesinde bildiğimden buraya sözleşme metnine gelmiş ve sözleşmedeki sıkıntılı olan maddeleri tek tek burada incelemiştik hatırlayacak olursanız.
Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla bu tarzda bir sözleşmeye imza atmanın fıkhen caiz olmaması söz konusu olduğu gibi ayrıca bilinçli bir şekilde böyle bir sözleşmeye de zaten kimse imza atmaz eğer bunun gerçek anlamda ne anlama geldiği biliniyorsa.
Evet.
Ki malumunuz bu sözleşmede en bariz olarak sıkıntı olarak karşımıza çıkan mesele yirmi yıllık bir proje, daha doğrusu yirmi yıllık vadeye dayalı olan bir borçlanma akdi ve bu zaman zarfında her altı ayda bir güncelleme ihtimali var fiyatta ve bu güncellemede ise sözleşme ifadesine bakıldığında memura gelecek olan maaş zam oranı dikkate alınarak idarece de tespit edilecek.
Hı hı.
Yani idare tek başına bu konuda inisiyatif sahibi, istediği gibi fiyatı arttırma yetkisine sahip olduğunu ifade ediyordu sözleşme. Tabii bunu yapmalarının gayesi bizim yaptığımız görüşmelerde memurun artışının direktmen yansıtılmaması, daha düşük oranların yansıtılabilme imkanının tanınması için böyle bir maddenin eklendiği. Ancak tabii şu andaki an itibariyle mevcut sistemde idarede olanların iyi niyetli olmasından ötürü ve TOKİ'nin fiyat politikasına baktığımızda da on beş yirmi senelik bir politikada hiçbir zaman enflasyon oranınca da değil, hep düşük oranda artış yaptığını da bilmekteyiz.
Hı hı. Evet.
Ama bununla beraber bu sözleşme istediği zaman tek taraflı fiyatı istediği gibi arttırabilme yetkisinin verdiğini de maalesef öğrenmiş olduk.
Evet.
Tabii bu acaba bizim anlayışımız mı, yanlış mı anladık? Bu konuda bazı hukukçularla yaptığımız görüşmede de evet, hatta şöyle bir arkadaşlarımız bize itiraz ediyorlardı daha önce. Yani şöyle bir izlenim belki olabilir. Efendim önceden de TOKİ sözleşmeleriyle alakalı yani bu konu tartışmaya açık bir konu olduğunu söylüyordunuz. Fıkhen buna izin verenler de olabilir ifadesini kullanıyordunuz.
Hı hı.
Halbuki geçen haftaki programda buna kat'i surette buna fıkhen caizdir demek de mümkün değildir.
Hı
Yani içtihada açık olan bir konu da değildir.
hı. Hı.
Aynı zamanda bunun cevazını kitabı olarak bulma imkanımız da yoktur.
Çünkü bu ne demektir? Bayi tek taraflı olarak fiyatı istediği gibi arttırabilir.
Evet.
E, zaten aklı selim olan bir insan da böyle bir sözleşme imza atmaz.
Hı hı.
E, peki böyle dediğiniz halde daha önceki ifadelerinizde gerek Hüsamettin Hocam'ın olsun gerek bizim fıkıh kurulundaki diğer arkadaşların bu konu hani beyül isticrardır veyahut da raks ve gala, fiyatta artış ve yükselme konusu içtihada dayalı olan bir mesele olduğunu ifade ediyordunuz.
Hı hı. Değer kaybıdır. Evet.
Aslında o dönemde de bunu dillendirdik ama o zaman için arkadaşlarımız bize şunu diyordu. Hocam maddede her ne kadar böyle yazmış olsa da nitekim tüketici kanunlar veyahut da işte mer'i mahkemeler ya da işte konut endeks fiyatının aşması mümkünatı yoktur. Sözleşme buna müsaade etmez deniyordu. O zaman bizim bir kuruntumuz gibi anladığımız için bunu çok fazla kale almamış idik. Ama tabii bunun üzerine biraz daha gittiğimizde özellikle bu son dönemde ya bu acaba gerçekten de böyle midir? Böyle olmadığını, hatta bu sözleşmenin A tipi bir sözleşme olduğu, bunun mahkemece de bozulma imkanının olmadığı ve gerçekten bu sözleşmeye göre satıcı istediği kadar fiyatı arttırma yetkisine sahiptir ve bu konuda mer'i mahkemelerin bozma yetkisi dahi yoktur. Ha, hakimin inisiyatifine bozabilir, bozamaz. O da ayrı bir tartışma konusudur.
Evet. Hı hı.
Çünkü hukukçular da bu konuda kendi aralarında ihtilaf edebiliyor. Böyle olduğu tescillenince he, o zaman konu isticrar konusu değil, seyestakirrü semen konusu değil fıkhi anlamda ya da işte <clears throat> raks ve gala konusu değil.
Evet.
Bu aslında şöyle bir satış, ben bu malı satıyorum vadeli olarak ve altı ayda bir fiyatı istediğim kadar arttırabilirim demektir ki bunun kitabı olarak cevazını bulma imkanımızın olmadığını dillendirmiştik.
Evet.
Bu noktada tabii bazı teşebbüslerimiz oldu. Yani bu maddenin değişikliği, çünkü hakikaten insanlara faydası olan bir proje, hakikaten ev sahibi olabilme noktasında yani kira öder gibi ödeme yapıyorsunuz, belki uzun bir vade ama neticede kendi evinizin parasını ödüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bitmeyen bir borç değil, eninde sonunda biten bir borç olacak ve sonunda da bir mülk sahibi olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bundan istifade edebilmek adına bazı girişimlerimiz oldu. Yani bu maddeyi en azından kaldırılsın diye. Ki aslında sadece bizim girişimimiz değil, bizi dinleyip de bu konuda CİMER'e e, yazıların yazılması, bir takım başvuruların olması bu aynen öyle ve bu vesileyle üst düzeydeki yetkililere de bu bir şekilde ulaştığında onlar da bu konuda hak verdiklerini ifade ettiler.
Birçok kişi evet CİMER'e başvuruda bulundu. Sosyal medyanın da etkisiyle birlikte Allah razı olsun. Evet.
Hatta bizatihi ben kendim görüştüm. Bir vesileyle görüşmüş olduk. Evet, sözleşme buna imkan tanıyor. Tabii bizim belki uygulamamız böyle olmasa da ama neticede sözleşmedir esas olan. Sözleşmede bu ifadenin kullanılması hakikaten doğru değil. Bu konuda teslimi cevap verdiklerinde bunun düzelteceklerini, E, hatta şu maddeyi eklesek, yani memura gelecek olan zam oranından fazla olmamak kaydıyla değil de enflasyon oranından fazla olmamak kaydıyla.
Hmm.
O konuda da bizi uyardılar ki Allah onlardan razı olsun bu açıdan. Niye? Çünkü hakikaten memura seyyanen zam yapılabiliyor. Refah payı adı altında enflasyon oranından fazla da zam yapılma imkanı olabiliyor.
Hmm.
Ve böyle baktığımız zaman enflasyon yüzde yirmi iken memur yüzde otuz, yüzde otuz beş de zam alabiliyor.
Evet. Hmm.
Bu o zaman raks ve gala, yani paranın değer kaybından daha öte bir fazla ödeme oluyor.
Daha fazla oluyor. Hmm.
O yüzden bunu böyle yapmayalım. Devletin açıklamış olduğu işte üfe tüfe meselesi vardır.
Ha, evet.
Bu orandan fazla olmamak kaydıyla ki gerçekten paranın değerini koruyabilme yönünde.
Hmm.
Ki hiçbir siyasi iradede bunu zaten yüksek göstermez. Devamlı olarak düşük gösteriyor.
Hı hı.
Yani özel kurumlar gibi değil. Bundan fazla olmamak kaydıyla eklesek olur mu dedik. Tabii ki bizim zaten talebimiz de budur demiştik. Bu eklendi. Hatta şöyle bir sorum oldu. Peki enflasyon hiç olmasa, ki Rabbim tez zamanda o günleri de bizlere göstersin.
İnşallah.
O zaman yine zam yapacak mısınız? Yok hocam, niye zam yapalım? Çünkü enflasyon oranı geçmemek kaydı ifadesi var.
Enflasyon. Hmm.
Enflasyon oranı hiç yoksa, sıfırsa o zaman bizim yapacağımız zam da sıfır olacaktır.
Ha, evet.
Dolayısıyla aynı bedelin alınması. Tabii böyle olunca bu gerçekten bir rahatlığa sebebiyet verdi.
Evet.
Bunun bizatihi ki Cuma günü itibariyle TOKİ'nin resmi sitesinde de sözleşme metnine yerleştirildi.
Hmm, elhamdülillah.
Yani memura gelecek olan iki, ikinci sayfa, sözleşmenin ikinci sayfasının üç paragraf, üst paragrafında bu geçiyor. Memura gelecek olan zam oranı dikkate alınarak ve de enflasyon oranında geçmemek kaydıyla yapılandırmadan bahsediyor.
Enflasyon oranı.
Böyle olduktan sonra da biz fetvamızı, o ki bizim talebimiz buydu zaten, bu doğrultuda caizdir ifadesini kullandık.
Hı hı.
Artı tabii şu mesele daha vardı. Geçen hafta onu da dillendirmiştik. Olur ya siz burada kendiniz oturmayıp da bir başka akrabanızı oturtturduğunuzda ya da işte kiraya verdiğiniz tespit edilecek olursa tanıtım ifadelerinde, broşürlerinde şu ifade var ki TOKİ tek taraflı bunu feshedebiliyor.
Hı hı.
Ve feshettiği zaman sizin şimdiye kadar ödediğiniz rakamı ödediğiniz rakam üzerinden sabit kılıp ve şu anda mevcut kira bedellerini güncelleyerek kaç yıl oturduysanız sizden kira bedelini düşerek geriye bir şey kalırsa ödeme yapması, ki bu da vatandaş için ciddi bir sıkıntı.
Ha, evet. Hı hı.
Bir de satın aldığım ve malik olduğum bir malda ben hür irademle tasarruf yapabilme yetkisine nasıl bana sınır getirilebilir ifadesini kullandığımızda onu da yine yetkililer tarafından bu böyle bir maddede olmayacaktır.
Kullanamayacaksın.
Çünkü bunun doğru olmadığını zaten biz zaman içinde gördük.
Hı hı.
Niye? yirmi yıllık bir vade diyelim, bir memuriyet gereği bazen başka yere atanabiliyor. E bu insan başka bir yere gittiği zaman ev boş mu kalacak, atıl mı kalacak? Bizim zaten gayemiz istihdamdır.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla kiraya da verebilir, bir başkasını da oturtturabilir.
Hı hı.
E, bu noktada da bir tahdit olmayacak. Sözleşmenin feshi diye bir söz konusu olmayacak. Böyle deyince size duacı oluruz dedik biz de o zaman.
Elhamdülillah, güzel. Hı.
Bu vesileyle de o zaman bunun caiz olduğunu söyleyebiliriz. Tabii caiz olduğunu ifade ederken şu akla gelebilir ama fiyat an itibariyle malum değil.
Evet.
E, ileriye yönelik olarak evet enflasyon oranını geçmemek kaydıyla belli bir düzeltmeler olabilir. Bunun fıkıhta karşılığı var mı? Elbette vardır. İşte raks ve gala, paranın değer kaybetmesinde değerinin tazmin edilmesi.
Hı hı.
Tabi bazı hoca efendilerin bu konuda çıkışı, efendim İmam Ebu Yusuf Rahimullah'ın bu konudaki fetvası matil yapıldığında, yani kişi borcunu geciktirdiğinde söz konusudur.
Evet.
Evet, bizim fetvamız da bu yönde. Biz de İmam Ebu Yusuf'un fetvasını genel olarak vermiyoruz. Bu durumda veriyoruz ama İmam Ebu Yusuf burada matilden bahsetmiyor. Yani ödeme imkanı olduğu halde ödememeden değil, normalde borcunu ödeme zamanı dahi olsa ve kişi o zaman da ödese bile, eğer o para itibari para ise, yani dirhem ve dinardan başka bir paraysa, onun değer kaybı söz konusuysa bu değer kaybının tazmininden bahsediyor.
Hı hı. Hı.
Yani bu illaki olması gerekir.
Biz hep şey biliyorduk ki hocam, TOKİ'ye hani cevaz verilmediğinde her sene devamlı olarak şey değişiyor. Fiyatlar değişiyor. Sabit değil işte akitte ilk yaptığımız akitle işte fiyatlar değişmiyor, değişiyor diye.
Evet. Fiyatın malum olması. Şimdi onu da ifade edelim. Aslında fiyatın malum olma şartı akdin sıhhat şartıdır.
Hı.
Ve bunu fesat eden sebep ise nizadır.
Hı hı.
Yani taraflar arasında fiyattaki belirsizliğin nizaya, tartışma ortamının doğurması.
Hı hı.
Peki fiyatının bu şekilde belli bir oranı endekslemesi nizayı doğurur mu, doğurmaz mı? Şimdi vadeli satış caizdir elbette.
Hı hı.
Vadeden dolayı fiyat farkı yansıtmak da caizdir.
Hı hı.
Yani siz örneğin otomobil satıyorsunuz. Peşin fiyatı on liralık bir araca işte iki aylık on iki lira diyebiliyorsunuz.
Evet.
Peki iki aydan dolayı iki lira farkı neye göre koyuyorsunuz? Kendinizce bir hesap yapıyorsunuz. Aşağı yukarı bir tahmin yürütüyorsunuz ve bu kadar bir para değer kaybedebilir. Ben de onu tahminen şu rakam diyorsunuz. Bakın siz aslında paranın değer kaybını tahminen oraya yansıtıyorsunuz. Peki yirmi yıllık bir vadede kişinin bunu tahmin etme imkanı var mıdır? Çok zor. Hatta tahmin edip bir rakam söylediğiniz zaman bu ya tüketiciyi, yani müşteriyi zarar uğratacaktır. Çünkü o kadar bir oran olmayabilir.
Tabii.
Ya da belki de satıcıyı zarar uğratacaktır. Daha yüklü miktarda para zarar etmiş olabilir. Bir diğer tarafta burada kaçırılmaması gereken bir mesele daha vardır ki bizim bu sözleşmemiz iki şahıs arasındaki bir sözleşme değil. Yani Suat'la Fatih'in yaptığı bir alışveriş değil. Eğer öyle olsaydı evet Suat'ın çıkarı ve Fatih'in çıkarı ve aramızda nizanın çıkmaması bir noktada halledilebiliriz. Ama bizim konumuz aslında yapılan bir alışveriştir.
Hı hı. Evet.
Ve evet, TOKİ'de şu anda idarede olan kişiler bir sözleşme hazırlıyor ama şahsi mallarıyla bu mülkleri yapmayacaktır. Beytülmal'den yapacaklar. Evet. Yani tüyü bitmemiş henüz yetimin hakkı olan kamunun malıyla yapacaklardır. Peki biz burada bireyin menfaatini gözettiğimiz gibi kamunun da menfaatini gözetmek zorundayız. Hatta hatta bireyin menfaati mi daha mukaddemdir, kamunun menfaati mi daha mukaddemdir diyecek olursak elbette kamunun menfaati daha mukaddemdir.
Kamu orta.
Öteki şahsidir, diğerisi içtimaidir. Dolayısıyla bunu normal bir sözleşme gibi de düşünmemek lazım. Yani evet, normal sözleşmelerde, ikili ilişkilerde biraz daha o malumiyet ilkesi noktasında ya de bir rakam, o rakam ileride sana da zarar olabilir, olmayabilir, bireyseldir bir şekilde ki ona bile ona bile müteahhir ulemadan fetva verenler olmuştur.
Halledilebilir.
Yani Hanefi kaynaklarından İbnül Ceym'e bakarsanız bizim Anadolu'da yapılan alışveriş. Bakkala gidiyorsunuz, diyorsunuz ki işte bir kilo pirinç alıyorsunuz, parasını sonra vereceksiniz işte ay sonunda. Oraya deftere bir kilo pirinç yazıyor, fiyat yazmıyor.
Bir kilo pirinç yazıyor. Evet.
İşte beş tane ekmek, oraya beş ekmek yazıyor. İşte bir kutu çay, oraya bir kutu çay yazıyor.
Hmm.
Ay sonu gelip bedeli ödeyeceğiniz zaman o günkü fiyat neyse o fiyattan sizden alıyor.
O fiyattan ödüyor.
İşte buna isticrar deniyor ki evet, bizim klasiğimize göre aslında caiz olmaması gerekir.
Hmm.
Çünkü senin ödeyeceğin rakam sonunda belli olacak. Şu anda belli değil ama belli bir endekse dayanmış ve bunu da örf halinde geldiğinden dolayı ve insanlar arasında nizai sebebiyet vermediğinden dolayı fukaha belli çerçevede, belli fıkhi zemini oturtturarak.
Yani orada borç almışsın aslında. Borç aldığın şey de belli. Ne almışsın? Su, borç olarak onu almışsın.
Ama şöyle bir şey, sen ona pirinç getirsen bakkala kabul etmez.
Evet.
Yani mesele eğer borç olursa ben senden bir kilo pirinç almıştım.
Evet, öyle de bir durum var.
Ben gidip komşumdan bir kilo pirinç alıp sana al borcumu ödüyorum desem bakkal der ki burası hayır müessesesi değil. Ben sana pirinç sattım.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla bu bir borç vermek değil, aslında bir satıştır.
Hmm. Evet.
Ve müteahhir ulemanın bir kısmı ki dediğimiz gibi İbn-i Ceym Bahir isimli eserinde bunun cevazını ifade ediyor ve ifade ederken de bunu fıkhi bir takım zemine oturtturarak yapıyor.
Hmm.
Yani sadece bu maslahattır diyerek de cevaz vermiyor.
Evet.
Fıkhi anlamda da bir yere oturtturarak yapabiliyor. Diğer bir tarafta paranın değer kaybı. Bakın uzun yıllar önceydi Halil Hocam'ın evindeyken, Halil Gönenç Hocam'ın, Rabbim sıhhat afiyet versin. Şu anda ciddi rahatsızlığı var. Yaşı da hayli ileride. Rabbim iman selameti ihsan etsin kendisine.
Amin.
Onun evindeyken bir kitapçık görmüştüm onun evinde. Bir Konya'daki Yeşil Sermaye diye tabir edilen bir holdingin düzenlemiş olduğu bir kitapçık. Orada Halil Hoca ile Abdülfettah Ebu'l-Gudde rahimehullah ki Kevseri'nin talebesi, onun bir fıkhi tartışmaları alınmış.
Hmm.
Yani çok eski bir zamanda onlar Konya'da bir araya gelmişler. Herhalde bir münasebet ile orada konu bir konuyu, fıkhi bir konuyu e, ilmi olarak tartışıyorlar.
Münasebe.
Oradaki tartışmalarda zapt altına almış, kitaba geçmiş.
Hmm.
Konu paranın değer kaybının tazmini.
Evet.
Halil Hoca Allah selamet versin bunun caiz olacağını savunuyor. Yani işte ben senden on yıl önce on lira borcum vardı söz gelimi. on yıl sonra sana on lira değil, o günkü on lirayla ne alınıyorsa bugün de on lirayla şey o ne alınıyorsa onun miktarını vermem gerekir. Ebu Yusuf'un fetvasının günümüzde verilmesinin gerekliliğini savunuyor. Abdülfettah Ebu'l-Gudde Hoca Efendi de Allah rahmet eylesin, şefaatine nail eylesin.
Aa,
O da cumhurun görüşü, yani diğer e, kahir ekseriyetin görüşü, hayır, ne aldıysan aynısını vermesi gerekiyor. Para değer kaybetse de ilgilendirmez. Bu görüş savunuyor. Bu tartışma belli bir müddet devam ettikten sonra Hoca Efendi, Halil Hoca, e, Abdülfettah Hoca'ya şöyle bir cevap veriyor. Tabii ki diyor Hoca Efendi diyor, bunu sizin anlamanız, beklememiz doğru değildir.
biraz dur.
Niye? Ki Hoca Efendi Suud'daydı, Suud'da yaşıyordu. Ben diyor otuz yıl önce Suudi Arabistan'a gittiğimde ekmek bir riyaldi. altı tane sandviçleri bir riyalden satıyorlardı.
Hı hı.
Şu anda da gitsek yine bir riyal. Yani onların parası dolara endekslidir.
Evet.
Hiçbir zaman değişmiyor.
Değiş.
Yani yüz dolar üç yüz yetmiş üç riyal. E, bu aynıdır. Hiçbir zaman değişmiyor.
Evet.
Ve şu anda gerçi son dönemlerde orada da enflasyon oldu. Yani fiyatlarda artış oldu ama o dönemlerde yoktu.
Hı.
Dolayısıyla orada bu paranın değer kaybını bilmemeniz doğal. Ama otuz yıl önceki parayla şu anda Türkiye'ye gelseniz değil onunla ekmek almak, belki o paranın geçerliliği bile yoktur. Ki bol sıfırların olduğu bir dönemde.
Geçerli. Doğru. Aynen.
Dolayısıyla zamanı da okumak gerekir. Zamanı iyi bilmemiz gerekir. Ve buna göre fıkhi tahlilleri de yapmamız gerekir.
İcma oradan çıkıyor zaten.
Hem de burada bir de, de kamunun da menfaatini gözetmemiz gerekeceğinden dolayı tabii bireyin menfaatini de göz ardı etmemek kaydıyla bu bağlamda bu şekilde yapılmasından dolayı buna caizdir diyebiliyoruz. Bu projeye mahsus olarak bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım.
Hı. Yani şunu hep defaatle programlarımız, yani siz ifade ediyorsunuz, zorlamak lazım diye. Hani bazı konularda hep şunu diyoruz ya hocam ne yapalım, elimizdeki imkan bu, yapamıyoruz. Yani vardı da biz mi yapmadık gibi hep suallerle karşı karşıya kalıyorduk ama e, elhamdülillah Mevla nasip ediyor.
Evet.
İşte bir şekilde bir yerlere ulaştırılınca veya söz konusu olunca, bu konular ortaya açılınca e, bir şekilde oluyor. Demek ki Müslümanın her şeyi bir anda kabullenmemesi gerekiyor.
Aynen öyle ki bunu yine daha önce misallendirmiştik. E, bu Gindes'te olan irtibatımız e, yıllar önce başladığında e, o zaman için işte makine kesimi çok popüler e, kanatlı kesimde.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda yayınlanmış olan Mecmu'l Fıkhiye'nin kararnamesi elime geçti ki Rabıtatül Alem İslamiye tarafından yapılmış. Oradaki hoca efendiler buna fetva veriyorlar. Diyorlar ki her ne kadar klasik kaynaklarımıza göre el kesimi olması şart olsa da günümüzde artık buna imkan olmadığı için illaki makine kesimine ihtiyaç olduğu için, çünkü kitlesel bir tüketim vardır.
Evet.
Üretim de ona göre olmalıdır ve herkesin bu kanatlı hayvana ulaşımı da e, rahat olabilmesi için, yani o da ucuz olabilmesi için buna ihtiyaç vardır diyerek zarureti devreye sokarak buna fetva vermişler.
Hı hı. Evet.
bin dokuz yüz seksen beşteki bir kararnamede.
Beş yılında.
Tabii biz o zaman için onları okuyarak kendimce ben bir yazı hazırlamıştım. Sonrasında Gimdes'le tanıştık. Sonrasında sahada bazı kesimhaneleri gördüğümüz zaman ki o dönem itibariyle günlük üç yüz bin kesim yapan bir kesimhane Türkiye'de, onu ziyaret ettiğimde gördüm ki hayır, elle kesilebiliyor.
Hı.
Tabii o sistemi görmeden önce zannediyordu ki hayvanı yere yatırıyor, ayağı işte ayaklarına basıyor, kafasını geriyor, bıçakla kesiyor. Hakikaten bu şekilde yüzlerce, binlerce hayvan nasıl kesilsin, ama konvertör usulüyle çok basit bir şekilde dört tane kasap dönüşümlü bir şekilde, bazen altı tane kasap dönüşümlü bir şekilde çok güzel bu komple fabrikanın kesimini yapabildiklerini müşahede ettik.
Hı. Evet. Çok zor. Hı.
Ve bu konuda diretildi ki verdiğim veriler çok eski, beş altı yıl öncesine dayanan veriler. üç milyon Türkiye'de kanatlı kesim var. Bunun iki milyonu el kesimine dönmüştü.
Ya elhamdülillah.
Hani zaruret vardı, hani mecburiyet vardı. Demek ki bazı şeyler zorlandı mı yapılabiliyor.
Yapılabiliyor, evet.
Ama hocalarımız eğer bu konularda direktmen işte tamam ya zaruretti, şuydu buydu, maslahattı deyip caizdir dediklerinde ise o zaman zorlanmaya gerek yok. Çünkü neticede
Ucu da açılıyor hocam. Bu sefer genişlemeye başlıyor bu tip olaylar.
genişlemeye başlıyor, farklı yerlere geçiyor.
Evet.
Bir de hani tüccarların bu konudaki birinci önceliği ticaretleridir, kazançlarıdır. Tabii ki hassasiyet sahibi olanları illaki vardır, haklarını yememek lazım. Ama genel olarak baktığımız zaman ticaretleri maalesef ve maalesef İslami inançlarından daha önce geliyor. Bu e, fıtratlarında, fıtratlarında demeyelim de şu an itibariyle bir tabiatta oluşan bir mesele maalesef.
Evet.
Böyle olduklarından dolayı o ki bir hoca efendiler de buna fetva verdiğinde vicdanlar da rahat ediyor. O zaman bunu ıslah etmeye, buna bir alternatif arama ihtiyacı duyulmuyor.
Hı. Evet.
Bakın yine e, gıdayla alakalı bir misal vermek istiyorum. Bu işlenmiş etlerde, sucuk, pastırma gibi işlenmiş etlerde e, raf ömrünü uzatabilmesi için işte nitrat, nitrat dedikleri bir katkı maddesi kullanıyor ki bu da kanserojen, yani tıbbi olarak insana zarar veren e, bir madde.
Hı hı. Evet.
Gerçi Kodes'in açıkladığı belli bir limitten sonrası zarar, o limitten aşağı olursa zarar o kadar olmuyor gibi bazı kayıtlar getiriliyor. O kullanılıyordu. Gimdes bu konuda diretti. Yok dedi, yani bu alternatifi olması gerekir. Bunu zorlayalım ve bu konu zorlanmak suretiyle onun alternatif olarak işte farklı baharatları birbirine karıştırarak aynı raf ömrünü temin edebilecek başka katkı maddeleri de bulunabiliyor.
Hmm. Bu ya.
Demek ki bazı şeyler zorlamak gerekiyor.
Evet.
Mevcuda hemen Caizdir deyip kabullenmek, hani zaruret maymuncuğuyla her kapıyı açmamak veya maslahat maymuncuğuyla her kapıyı açmamak, biraz daha konuları zorlayarak, he, olmuyorsa elbette İslam önü kapatmaz. Yani çok genişlediği zaman daralır, çok daraldığı zaman elbette bir genişlik sağlayacaktır. Ama bu konuda tamamıyla mevcuda göre fıkhı şekillendirmemek, mevcudu fıkha göre şekillendirmek gerekecektir ki Rabbim bu konuda cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin.
Evet, yokluk zamanında hocam çiğ köfteyi bulmuşlar. Yokluk zamanında pastırmayı bulmuşlar.
Evet.
Yani yemekle alakalı, hani güncel hayatımızı devam ettirecek şeylerle alakalı birçok şeyler bulunurken yani dinle alakalı ki özellikle imanımızı kurtaracak, yani ahiretimizi kurtaracak konularla alakalı da daha hassas, dikkatli olmamızda fayda var.